Ya burada bir başka şey daha var Fatma Sibel. Her bu tip kan donduran şeyde bir kötülük yarıştırmaya dönüşüyor ya bu iş. Ya bu öyle bir hale geldi ki şu evet yani sosyal, ben de baktım sosyal medya sayfalarına, Atatürk paylaşımları var, bilmem neleri var.
CHP'liymiş diye tek açtılar. Ya, evet, CHP'li olabilir. Olabilir. Yani psikopat yok mu CHP'li olup da Atatürkçü ya da var, evet yapıyorlar.
İşte şöyle, insanlar konuşurken, haber yaparken ya da aktarırken acaba başımı belaya sokar mı diye bekliyorlar. Bu fütursuz yayınlar da zaten o paylaşımlardan sonra da arttı. Yüzünün açılması, bilmem ne yapılması. Etik ahlaki kaygılar değil.
Evet. Hı hı.
Yani daha İslamcı bir kesime ait olsaydı belki aynı tavır sürecekti. Daha önce de yapıldı.
Evet.
Ya bizim açımızdan, bakış açımızdan bu. Kim olduğunun hiçbir önemi yok. Hangi mahalleye dahil olduğunun hiçbir önemi yok. Olmamalı da.
Ya bunun söz konusu olması da zaten vahim, yeterince vahim, evet.
Korkunç değil mi? Yani ülkenin çürümüş halinin başka nasıl bir göstergesi olacak? Şu Akit'in nasıl yaklaştığını bir görelim ki hani ne yapmaya çalıştıklarını daha net anlayalım. O Akit'in bak böyle veriyor. Diyor ki işte size KJ'yi de alırsanız tam görünürüz ya da tekrar üçlüyü alın ki görelim.
Mustafa Kemal'in getirdiği çağdaş hayat koşulları
Sağlanmalı dediniz. İşte size Mustafa Kemal idol olarak kabul eden bir erkek. Ötekini de verin. O yazarı. O Yeni Akit yazarında Pınar Gültekin cinayeti yorumu. Mustafa Kemal'in getirdiği çağdaş hayat koşulları sağlanmalı dediniz. İşte size Mustafa Kemal'i idol olarak kabul eden bir erkek diye. Dur. Şimdi böyle baktığın zaman bu cinayetlere böyle ya şöyle,
nasıl bağlayabiliyorsun? Ama Akit'in bir görevi var. Bunu zaten konuşmamak bile lazım. Akit hep bu tip olaylardan sonra toplumun sinir uçlarına dokunan,
ama bu bir zihniyet, bu ülkeye hükmediyor.
ya elbette bir zihniyeti de
Marjinal bir tarafta olsa, yani ki eski halindeki gibi olsa evet dediğin doğru, ama ülkeye hükmediyor.
bir zihniyeti de tabii ki seslendiriyor.
Bu bir zihniyet
Fakat diğer yandan da hakikaten o çatıştırma görevini de, o provokasyon işini de çok profesyonelce yapıyorlar bence.
yapıyor. Ama burada şöyle de bir durum var. Diyelim sen bu o tarafa ait bir adamsın. Daha kolay yapmaz mısın bu şiddeti?
Elbette.
Çünkü onu da destekliyor. Yani bak biz onların üstüne gidiyoruz. Siz yaparsanız yapmayız. Bir şey yapmayız anlamına gelmiyor mu bu davranış?
Tabii, elbette, elbette.
Yani bu yüzden bu kadar şiddet artıyor. Bu yüzden politiktir kadın cinayetleri Türkiye'de. Bunun hani CHP'si, AKP'si falan söylemiyorum. Politiktir, bir zihniyettir. Yani siyasi partinin üstünde bir şeydir. Politiktir. Bu bakış açısı kadınları
Evet.
Öldürmeye dönük bir eylemdir. Yani ha silah çekmişsin ha bütün bunları yapmışsın.
Yani aslında yani evet partiler üstü bir şeydir. Devletin aslında muhatap olması ve önlem alması, ne yapılacaksa yapması gereken bir Yani burada böyle yok ama ya işte AKP'li olunca böyle yapıyorsunuz da bunlara gerek yok.
Buna karşı çıkacaksın sen. İstanbul Sözleşmesi,
Yani
yani İstanbul Sözleşmesi'ne saldıracağına bunlara saldır. Bu tehlikeli. Bak şimdi bir başka şey daha var orada. Ben
Vahit Bıçak demiştin.
onu anlatırım birazdan.
Hı.
Bu sevgilisi olmadığına dair bilgiyi verdim. Nedeni şu, az önce açıkladım. Ağırlaştırılmış müebbetten yırtmak için bütün bunlar yapılıyor, bu algılar yapılıyor. O yüzden sevgilisi değildi bilmem ne önem kazanıyor. Normal bir düzende gerçekten önemi yok. İster evli olur, evli olmaz, o kişisel tercihtir. Hiç kimsenin kimseyi öldürme hakkı yoktur.
Evet.
Bunun konuşulacak tarafı yok. Şu Cemal Cinayet diye sosyal medyada kendini fenomen olarak gösteren, tanıtan birisinin o yazdığını da verin. Şöyle söylüyor. Diyor ki hem kötü hem riskli bir şey yapıyor Mustafa Hoş diye söylüyor. Hedef gösteriyor. Yokmuş önemsiz sevgilisi Cemal Döleker diye bir
Kim, pardon, kim bu? Kimin bu? Ha, birisi. Evet, peki.
fenomeni. Varmış yokmuş önemsiz. İkincisi bana gelen duyumlar gibi bir şeyler söylüyor. İnsanlar onu alıntılayıp bakın kıza iftira atmışlar diyor. Olayın özünü değiştirmeyen bir data iftira olup olmaması ile dolaşıma sokuluyor. Şimdi ya bu bilinçli olarak bunu yapıyor. Bu ağırlaştırılmış müebbetten yırttırma korosunun bir parçası. O onun bir parçası. Ya da hiçbir şey bilmeden boş boş konuşan insanlardan bir tanesi. Bunun önemi şurada. Söylediğim gibi ağırlaştırılmış müebbetten yırtılma kampanyasını değiştirecek bir şeydi çünkü o. Sevgili olmadıkları, böyle bir şey olmadıklarını ki tasarlayarak, planlayarak nasıl öldürdüğünü de ortaya çıkarıyor o.
Evet, olsa da olmasa da neticede
Şöyle düşünüyor çünkü yani yargıyı etkilemek bu kadar kolay. Ya oraya kadar gitmeseydi. Yani ben biliyorum kaç tane mahkemede hakim şeyi ya o kot pantolonu çıkarmak bu kadar zor. Hani isteğinle mi oldu dediğini. Ya bu bakış açısının olduğu bir yerde bu kadar hunharca bir cinayette bu ayrıntı önemlidir. Bir de şöyle mış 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 ben gazeteciyim. Bana gelen bilgiler duyum değildir. Teyit edilmiş bilgidir. Hani her şey birbirine çok karıştırdı ya, herkes kendini gazeteci falan sanıyor herhalde.
zaten arkadaşları da söylediler sonradan gördüğüm kadarıyla.
İki kelime eder. Asıl mesele zaten orada.
Değil mi?
Hani
Sevgili değillerdi diye birkaç arkadaşı da tanıklık yaptı.
evet. Şimdi o insanların hepsi konuşmaktan korkuyor. Nasıl tehdit edildikleri önemli.
Evet.
Arkadaşları, yakın çevresi bunu konuşmaktan korkuyor. Şu Demet Akalın'dı galiba. Onun sözünü de verelim de hani bütün bu bakışların her etrafta nasıl bir ülke yaratıldığını, ya bu çürümeyi bir görelim işte. Bütün aslında kadın cinayetlerinde ülkenin nasıl çürüdüğünü, nasıl tel tel döküldüğünü görüyoruz. O kadar iri ve uzun bir kızı nasıl sığdırdım varile? Beton dökmek ne ya? Bu mu şimdi bunun tepkisi? Bu mu bunun karşılığı? Bak bunu ben almazdım buraya. Çok ciddiye almazdım. Hani böyle bir şey ama bütün bu tepkilere rağmen silmedi, hala duruyor ya.
Ya Demet Akalın'a sanatçı payesi verildiğine göre, en üst makamlarda eşiyle birlikte ağırlandığına göre.
Tabii Cumhurbaşkanı'nın telefonundaki tavlayı bile silecek kadar bir yakınlık kurarsan, ki kendisi de evli değil, boşanmış halde orada ağırlanıyor.
Evet tabii. Evet, o kadar yakınlık olduğuna göre.
Başkaları için bir
Yani işte onun için sanatçı standardı bu olunca bu insanın her söylediği önemli olacaktır maalesef.
söyleniyor ya. Bu Vahit Bıçak zehri de şudur. Ceren Damar cinayetinde hunharca işlenmiş bir cinayettir o da tamamen. Yani bıçaklamıştır, iki tane kurşun sıkmıştır, 17 bıçak darbesi bile falan.
Hı hı hı. Hı. Akademisyen yani,
Evet, akademisyen Ceren Damar'ı bütün bu cinayetlerin sonunda kendisi itiraf etmiştir. Kopyada yakaladığı için öldürdüğünü söylemiştir. Ama sonra ki mahkemelerde
taciz etti müvekkilimi.
evet ilişkisi vardı, bu yüzden bitirmek istedim, karşılık vermedi diye öldürdü diye söylemiştir.
Bu adam İnsan Hakları Başkanlığı yaptı Ankara'da ben gazeteciyken.
Evet, o Vahit Bıçak odur. İnsan hakları bu işte o öyle bir adamdır. İnsan hakları başkanlığı yapacak kadar. Sonra bunu sosyal medyayı bir savunmadan ziyade bunu bir kampanyaya dönüştürüp ağırlaştırılmış müebbetten yırtılmak için bir kampanyaya dönüştü. Yani şöyle oluşuyor. Aslında söylediğim şu çok net. Suçlunun savunması bir haktır. Anayasal bir haktır, vicdani bir haktır, insani bir haktır.
Tabii ki.
Ama suçu savunmak suçtur.
Tabii ki.
Bunlar suçu savunan bir savunma yöntemi icat ettiler bu ülkede.
Aklınca Vahit Bıçak herhalde biraz da şey yapmak istedi benim anlayabildiğim. Hani hep işte kadının beyanı esastır diye de bir şey var ya, bir kalıp.
Hı hı.
Aslında hukukçular onun tam da öyle demek olmadığını söylüyorlar.
Öyle olmadı da zaten şeylerde ortaya çıkmıştır.
Aha, aha, aha. Böyle kadını pozitif ayrımcılıkla yaklaşılıyor ya bu tip olaylarda. Bunun erkekte bir mağduriyet yaratmaya başladığını, bunu biraz da böyle dengelemek için bu yaklaşımı ortaya attığını düşünüyorum ben.
Aa, çok iyi niyetlisin.
Fakat hayır, bu iyi niyet değil, bu oyun olmaz böyle bir şeyde. Bu kadar canice bir cinayette böyle bir denge tutturma işine giremezsin.
Oyun. Bak bunu şunun için yaptı. Eski dönemdeki gibi o kripto ilişkileri olduğu dönemdeki güç ilişkilerin hala devam ettiğini sandı.
Ve manipüle edeceğini düşündü.
Ya da ediyor belki de yani.
Ya da ediyor işte, hala ihraç edilmediğine göre, hala bu görevi yaptığına göre.
Evet. Yani bir kere yani onun avukatlık yetkisinin elinden alınması gerekir o savunmadan sonra.
Kesin. Kesin. Ya Vahit Bıçak tartışması ayrı.
Tartışmasız bir şey.
Zamanı geldiğinde tekrar gündeme geldiğini uzun uzun. Ama onun zehrinin bu kadar yaygınlaşıp bir politika olması ve kadın cinayetlerini artıracak bir unsur olmasını engelleyecek bir yöntem lazım. Bu zehrin panzehirini bulmak zorunda bu ülke. Bulmazsa biz daha çok konuşacağız böyle cinayetleri.
Ya valla maalesef ama sadece kadın cinayeti olarak değil aslında hepimizin böyle vahşi bir cinayete kurban gitme ihtimali var. Çünkü psikopat ve cahil kişilik modeli o kadar cüret kazanmış durumda ki. Çünkü bunun toplumda yükselen rol modellerini görüyorlar. Ve tırnak içinde iyi insana karşı bir hınçları var. Ya huzur içinde yaşamak istiyor insanlar, medenice yaşamak istiyor, rahatsız edilmemek istiyor. Bu insan modelini dışlayan bir yaklaşım var. Cesareti de şeyden alınca artık benim kimliğim geçerli. Psikolojik üstünlük o tarafta. Yani biz hepimiz her gün karşılaşıyoruz. Dolmuşta oluyor, kuyrukta oluyor, otobüste oluyor, caddede oluyor. Ve bizim konumuzdaki insanlar geri çekiliyoruz. Ne kadar haklı olursanız olun karşıdaki zorba kendisini haklı çıkarıyor. Şimdi böyle olunca sadece kadın cinayeti değil, maalesef bütün toplumun başında böyle bir sorun var. En ufak bir tartışmada cinayete kurban gidebilirsiniz. Yani çok sayıda psikopat, saldırgan, dengesiz insan maalesef çok büyük bir cüret ve kendine güvenle yeterince ceza alınmadığında bu örneklerden göre göre cesaretlerini oldukça arttırmış durumdalar. Benim gözlemim o.
İşte korkunç. Bir taraftan da hani adalet böyle büyük bir yara alıyor. Bir taraftan da ülke çürüyor.
Maalesef.
Lime lime dökülüyor. Öyle bir çürüyor ki bak şu, yani bu kadar hunharca bir cinayette, herkesin gözü önünde artık olan bir cinayette onları da görelim. Şu paylaşımlar vardı. Bak bir mahalle açısından bakıldığını nasıl gösteren bu şu bir yobaz kafayı da biraz konuşalım. Bu değil. Diğerini verin, diğerini verin. Diğerini verin ki bunun ne anlama geldiğini o zaman konuşalım. Ötekini verin. Bak diyor ki Pınar Gültekin'i öldüren katilin sosyal medya paylaşımlarını görüyorsunuz. AK Parti'yi öven tek bir paylaşımı olsa sol medya ortalığı ayağa kaldırmıştı.
Katil kendileri gibi olunca 3 maymunu oynuyorlar. Oldu mu böyle bir şey ya?
Hayır, hayır, hayır.
Herkes ayağa kalktı ya. Herkes.
Üç maymun tabii ki oynanmadı fakat şey de var. Yani bu taraf da pirupak değil. Yani hakikaten suçlunun şeyi diyelim ki profilinden bir AKP'li profili çıkıyorsa bu sefer işte siz böylesiniz gördünüz mü işte bu yobazlar, gericiler böyle olmasa böyle olmazdı.
Ama bu olaylardaki refleksiyon
Bunu yapan da var yani.
çok az. Bak bu şöyle. Hani bu işlerde şöyle bir genel bir tavırla münferit tavırı ayırmak lazım. Hani genel bir toptancılık yapamayız.
Ya mesela geçenlerde Trabzon'da AKP il yöneticisi bir bayan öldürüldü yine aynı şekilde.
Hı?
Hakikaten bu tarafta çok o kadar tepki olmadı. Yani ben bunu gözlemledim.
Hangi ben bak bu
Şimdi ismini unuttum kadıncağızın, Allah rahmet eylesin. Trabzon il yönetiminde bir bayan, bir 5-6 ay falan oldu en fazla.
evet hatırlıyorum ama hani şöyle bak aynı şekilde
Değil mi? Yani orada da mesela ben Twitter'da böyle yorumlar yapan insanlar gördüm. Yani
ama bak o münferit işte şöyle bir şey var. Buna sessiz mi kaldı şimdi? Sol adına görünen,
ha buradaki daha öbür taraf daha organize, doğru.
hayır burada sessiz kalmak yok.
Doğru. Baksanıza iletişim başkanının eşi bir kere yazıyor siz biz, sizin katiliniz bizim katilimiz.
Evet.
Burada tabii ki sırtını devlete dayayan bir yaklaşım söz konusu. Öbürünün öyle bir şansı yok. Ama az değil yani. Orası da az değil.
Ya olabilir ama işte bu bak bu şöyle, bu kamplaşmanın, bu kötülük yarışında şöyle toptancılıkla yapmamak lazım.
Yani böyle bir kamplaşmadan maalesef bu sonuç çıkar.
O taraf bu taraf yapıyor, o zaman bu tarafların ne yaparsa yapsın bir normalleşiyor. Bu korku. Şimdi sen bunu yazdıktan sonra bunu yazıyorlar. Sonra diğerini de ver. Olmuyor bu hani bu riyakarlığı, bu ikiyüzlülüğü, bu sahtekarlığı da konuşmadan hiçbir şey anlatamayız ki. Katilin zihniyeti osu busu olmaz arkadaşlar. Katil katildir. Sonuna kadar katile karşı mücadele edeceksin. Susarsan sen de onun cinayetine ortak olursun. Böyle bir yaklaşım mı gösteriyorsunuz siz ya? Böyle bir şey misiniz?
Evet.
Neyseler başkalarını onunla suçluyorlar. Bu bir ideoloji. Bu korkunç bir ideoloji. Bu ülkeyi çürüten ideoloji. Neyse başkalarını onunla suçluyorlar. Ve bu tip olaylarda özellikle sanki o taraf bu tarafmış gibi yaratıp bir başka cinayetin zeminini hazırlıyorlar. Asıl mesele bu.
Maalesef yani artık toplumsal bir histeriye dönüşmüş durumda. Herkes kendini korusun. Yani burada devletin maalesef bir çözüm bulma isteği görünmüyor.
Bak o şey vardı, o paylaşımları da verelim mi? Şu kötülük olanları. Yani Cemal Metin Avcı'nın yanındayız diyen bir tweet vardı. Bir de evet bir tanesi bu mesela. Su testisi su yolunda kırılır diyor, yazıyor. Ve Pınar Gültekin'in etiketliyor. Bu kim biliyor musun? Özel halk otobüsü şoförü. Onu diğerini verin, o tweet'i verin, bizi de ekrana verin ki bir anlamı olsun. Su testisi su yolunda kırılır diye yapan bu özel halk otobüsü şoförü. Bugün Büyükşehir Belediyesi bunun iş akdini feshetti.
Evet, edilmeli.
Hani anca böyle böyle değişecek. Anca böyle böyle bu işler farklı olacak. Mesela bu ilk kez oluyor. Bunların anası, karısı, kızı bize hak diyen belediyede çalıştı, kılına dokunmadılar. Şimdi bu o yapıyor, bu yapıyor diye değerlendirilecek bir şey değil ki bu.
Evet.
Arada böyle büyük bir fark var. En azından bugün yaptığı doğrudur Büyükşehir Belediyesi'nin. Hani bir yol olsun çünkü bir başkası buna cesaret edemesin diye.
Bir kere suç. Yasal olarak suç. Bir idare tabii ki bunun yaptırımını uygulamalıdır. Böyle bir yaklaşım suç. Suçu övüyorsun ve teşvik ediyorsun.
İşte böyle bir, yani bu kadar rahat söylenir mi ya? Aklı, yani bazen şöyle bir şey var. 9 boğumdur ya bu. 7'si 6'yı, 7'yi 8'i, 9'u geçip böyle bir şey çıkıyor. Niye? Çünkü böyle bir fütursuz Türkiye yarattılar.
Evet.
Çok mu önemli bunun fikri? Senin bu fikrinin çok mu önemi var? Ne kadar değerli bir şey misin sen ya? Su testisi su yolunda kırılır.
Fikir bile değil ya.
Ya fikir bile değil ya. Hakikaten öyle. Var mı söyleyeceğim Pınar'ın ölümüne ilişkin?
Valla üzücü, standart tepkiler vermekten de doğrusu yorulduk. Ama tabii ki bu duyarlılığı korumak ve arttırmak gerekiyor. Mutlaka toplumdan daha çok ses çıkarsa çözümler de üretilmeye başlanacaktır. Bunun için sesimizi yükseltmeliyiz ama ben çok kısa vadede bir hepimizi rahatlatacak, artık kadın cinayetleri işlenmeyecek bir ortama geçebileceğimizi düşünmüyorum. Demin de söylediğimiz gibi sosyolojik de bir altyapısı var bunun. Yani erkek çocukların yetiştirilmesinden tut, anne baba ilişkisi örneklerine kadar çok ciddi sorunlarımız var. Onun için belki daha farklı bir metot, daha farklı bir şey. Yani kadınları maalesef korumak mümkün olamıyor. Şey de oldu, örneğin koruma verilen, koruma polisi verilen kadınlar da koruma polisiyle beraber öldürülenler de oldu geçmişte. Ya da uzaklaştırma cezaları falan bir işe yaramıyor. Yani uzaklaştırma kararı alıyorsun, evden uzaklaştırma. Fakat bu insanı polis takip edip de vay 100 metre yaklaştın falan gibi bir pratik söz konusu olamıyor. Öyle olunca maalesef kadınlar Öldürülmekten kurtulamıyorlar.
Ya bütün işte bunun şeyi şu, bir politika olarak bunun karşısında net olduğunu gösterirsen bu cinayetler azalır. Bu kadar basit.
İşte tabii toplumun zaten bir var, toplumun bir tepkisi var.
Tamamını engellemek diye bir şeyden söz etmiyorum ama toplumu buna yönlendirmeyeceksin.
Burada evet tabii ki devletin esas ama asıl devletin.
Karısı mı, kadın mıdır, kız mıdır demeyeceksin kadınla konuşurken.
Ya elbette işte onun için asıl orada devletin, yani devletin yönetenlerin, yetkililerin aslında yaklaşımları çok daha önemli.
Böyle bir yaklaşım göstermeyeceksin.
Yoksa cinayete yaklaşım aşağı yukarı tabii ki kötü örnekler bir yana şey belli.
Evet, aynen öyle. O yüzden kadın cinayetleri politiktir.
Daha çok sorumluluk devlete düşüyor diye düşünüyorum.
Neden politik olduğunu da anlattık. Devam ediyoruz.